Farklı paketlerde 500-500.
Nilüfer Belediyesi üretimi teşvik etmek ve verimliliği arttırmak için İnegazi ve Atlas mahallelerinde 232 bin adet 7 veren Albion cinsi çilek fidesi dağıttı. Fide dağıtımı için düzenlenen programa katılan Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem, her iki mahallenin sakinleriyle tek tek tokalaşıp sohbet etti. Ardından üreticilerin üretim süreçleri ve yaşadıkları sorunlarını dinleyen Başkan Erdem, her zaman üretim ve üreticinin yanında olduklarını vurguladı.
Tarım alanlarımızın hiçbirinin boş kalmaması ve değerlendirilmesi gerekiyor. Bakın bu yıllardır biz çalışma yapıyoruz. Tarımla ilgili çalışma yapıyoruz. Toprak analizlerinden varıncaya kadar her türlü alanda yapıyoruz. Üreticilerimiz gelsinler, biz gelelim, numunelerini alalım. Oralarda hangi ürünün yetişeceği, nasıl, ne kadar gübre konulacağı gibi ve su numunelerine varıncaya kadar her şeyin analizini yaparak onlarla paylaşıyoruz. Böylece biraz daha bilimsel verilerle ve girdilerin daha az olduğu, böylece kazancın daha fazla arttığı bir tarım politikasını yürütmeye gayret ediyoruz.
Biz bunu bu sene 40-50 TL, şu anda 60 TL civarında satıyoruz. Mayıs ayında başlayıp Kasım, Aralık ayına kadar, yani 7 ay, 7 verenin anlamı budur. 7 ay üretim alıyoruz. Çok memnunuz çünkü ciddi bir gelir kazandı. Kadınlarımız mutlu. Yani bu kadınları, bu gençliği, bu şeyi köylerde tutabilmenin en güzel yolu belediyemizin bu şekilde bize vermiş olduğu desteklerle biz burada çalışmaya varız.
Geçen sene de almıştık. Allah bereket versin. Çok güzel ürünümüz oldu. Hala da topluyorum. Bugün yine toplayacaktım ama yağmur yağdı diye toplayamadım. Ürünümüz güzel. Sağ olsun. Bize verdi. Üretiyoruz. Yapmaya çalışıyoruz. Mücadele ediyoruz.